Ben gidiyorum Ali. Ankara'ya. Ankara'ya mı? Ne edeceksin oralarda? Hastanam için. Yoksa ansızın ölü verecek? Daha sonra şehre varmadan başına bir haller gelir bayram. Hayra ay orada hayır olsun demişler Ali. Güvencime kıracağına bana umut ver Ali. Uğurlar oladı. Yolun açık olsun de. Kararım bu ha. Kararım bu Ali. Bundan yani evlilik etmek istersen anama göz kulak ol Ali. Tez vakitte gidip dönmektir niyetim. Yüreğini ferah tut çoban Ali. Hoşça kal. Anan için dert edinme kendine. Senin anan benim anam sayılır bayram. Yolun açık olsun. Uğurlar olsun.